Kahramanmaraş'ın tarihini ve yöresel lezzetlerini Ayrıcalıklı Rotalar programında tanıtmak için kente gelen tarihçi, seyahat yazarı, profesyonel rehber ve program sunucusu Saffet Emre Tonguç gezisine devam ediyor.
Buranın ismi yüklük olarak geçiyor.
Eskiden çünkü yatak yoktu ki göçebe
<laughs> Evet, aynen.
Alpedo Kervan Lezzet Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Sami Kervancıoğlu ve 40 kişilik ekibin yoğun gayretleri sonucu kente gelen Ayrıcalıklı Rotalar ekibi iftar için Kocabaş Konağı'nı tercih etti. Birbirinden lezzetli yiyeceklere sahip olan Maraş Mutfağı Kocabaş Konağı'nda misafirlerin beğenisine sunuldu. İftarın ardından Ayrıcalıklı Rotalar ekibine Kocabaş Konağı gezdirilerek tarihi hakkında bilgi verildi.
Bugün de buraya geldiğimde gene bir şaşırdım. Çünkü bir kere tarihe sahip çıkılmış. Bu konak yıllarca boş kalmış, atıl kalmış, hiçbir işe yaramamış. Şimdi ise yüzlerinde gülümseme olan mutlu insanların mekanı. Buraya geliyorlar, yemek yiyorlar. Burası sadece Kahramanmaraşlar için bir kazanç değil. Burası aynı zamanda şehri ziyarete gelecek turistler için çok büyük bir kazanç. Çünkü şehirde onlara hitap eden, yemek yiyebilecekleri, yerel lezzetleri tadabilecekleri fazla bir mekan yok. Bu açıdan çok kıymetli buluyorum.
Ben de Kahramanmaraşlı olarak, bir iş insanı olarak, Kervan Lezzet Grubu Yönetim Kurulu Başkanı olarak Saffet Bey'i Kahramanmaraş'ta ağırlamaktan o kadar mutluyuz ki ya. Yani biz kendisini göndermeyeceğiz herhalde böyle olursa.
Ben zaten daha önce de söyledim.
<laughs> Gerçekten.
Sami Başkan'a tekrar hatırlatayım. Ben artık fahri bir Kahramanmaraşlı olarak görüyorum kendimi. Bu hepimizin görevi. Bu şehri farklı bir yere taşımak ve çok daha iyi noktalarda görmek.
Yani bizlere o kadar destek veriyor, o kadar yardımcı oluyor, çok güzel şeyler anlatıyor. Yani ben ne kadar teşekkür etsem kendisine azdır diyorum. Çünkü Saffet Emre Bey o kadar değerli, o kadar kıymetli bir misafirimiz ki İnşallah Kahramanmaraş'ı artık el ele verdik biz. Kahramanmaraş'ı hem dünyaya hem Türkiye'ye tanıtmak için var gücümüzle mücadele edeceğiz. Ben Saffet Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Kahramanmaraş'ın bu tarihi hazinelerini, kültürel hazinelerini, Türkiye tarafından, dünya tarafından bilinmesi gereken hazinelerini bu konunun rehberleriyle, uzmanlarıyla paylaşarak kamuoyunun ilgisine sunmak istiyoruz. Kamuoyunun hafızasına sunmak istiyoruz. Ve Kahramanmaraş'ımıza kendilerini davet ediyoruz. Umarım Saffet Bey'in gelmesi de bu konuda Kahramanmaraş açısından bir milat olur. Ben öyle değerlendiriyorum. İnşallah Kahramanmaraş'a daha çok ziyaretçi gelir. Kahramanmaraş'ın bu zenginliğini daha çok insan tanır. Veya Kahramanmaraş'ta ne oluyormuş, Kahramanmaraş'ta ne varmış derler. Temennimiz bu, beklentimiz bu.
Daha sonra Kervan Kristal'e geçen ekibe dondurma şovu yapıldı. Kahramanmaraş'ın eşsiz lezzetlerinden biri olan dövme dondurma, Kervancıoğlu ve Tonguç tarafından satırla kesildi.
Programlardan Aksu Haber özel açıklamalarda bulunan Tonguç, Kahramanmaraş'ta olmaktan büyük bir memnuniyet duyduğunu belirtti.
Öncelikle çok güzel bir iftar yaptık. İftar yemeğinin ardından da dondurmalarımızı keyifle yiyoruz. Dünyada herkesin Kahramanmaraş'ın dondurmasını tatması gerekiyor. Gerçekten olağanüstü bir lezzet.
Evet, bu arada dünyanın en büyük külah dondurmasını da size ikram ettiler.
Aynen.
Fazla geldi sanki biraz, bir yaklaşık 7-8 kilo vardı.
Valla 8 kiloydu. 7 kilo 800 gramını yedim. Son 200 gramdayım. Bunu da yersem rekorumu kırmış olacağım inşallah ben de.
O zaman yan tarafınızda duran dondurma döneri de sizi bekliyor. Afiyet olsun.
Aynen, aynen. Önce bunu bitireyim. Sonra bu 150 kiloydu değil mi Sami Başkan? Sonra buna başlayacağım yavaş yavaş. Yani çıtamız büyük, hedefler yüksek burada Kahramanmaraş'ta.
Alpudo Kervan Lezzet Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Sami Kervancıoğlu ise Kahramanmaraş'ımızı tanıtmaya devam ediyoruz ve ömrümüz yettikçe de bunu yapacağız dedi.
Bugün de çok değerli misafirimiz var burada. Saffet Emre Beyefendi ile beraber yine Kahramanmaraş dondurmamızı burada beraber kestik. Dondurmamızı örste dövdük. Dondurmamızı sündürdük beraber Saffet Bey'le. Gerçekten Saffet Bey de dondurmacıymış yani. Ben şunun farkına vardım. Yani beraber ikimiz dondurmayı tutunca Saffet Bey benden usta geldi. Yani bir böyle sündürüyor dondurmayı var ya. Mükemmel bir şov oldu. Gerçekten Kahramanmaraş'ımızı Saffet Bey'le beraber tanıtmaya devam ediyoruz. Saffet Bey'e, ekibine ben çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir şov oldu. Ben Saffet Bey'e huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.